Moves like a map with no border, a whisper caught in the wind.
Beni niye öteliyorsun?
I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin.
Kurudu mu? Kurudu da benim de ne kurumak. İşte kurudu mu da.
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane.
Ee? Hadi.
But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving
Bu en üstte kalacak. Tamam, onu anladım ya.
Gidiyorsun. Ortada şey var, Marmaray.
behind
Aynen.
what I hold inside.
Canım cicim aşkım.
If I don't ask
Bana gönül koyma.
Fener'in maçı var.
your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering
Çok güzel olmuş.
She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep.
Ayran mı içersin, kola mı?
Ayran.
İki kola bir ayran. Üç tane de geleneksel Türkçe çikolatalı gofret.
Tamam.
Video.
İstanbul'daki en iyi kokoreççi Şeref Usta. Buraya gelmeden dönemem. Evet, İstanbul'da bilmem kaçıncı günümüz.
Part sekiz. İyi bakalım, tamam. Var mı isteğin buradan?
<laughs> Yapma Gökben. Otobüs geliyor. Şimdi biyometrik fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Belçika vizesi için. Üst geçit yapılmış buraya. Gökbörücü.
Evet. Daha fazla kaza olmasın diye artık. Baharat maharatlar.
Evet. Siz hiç İkitelli'ye geldiniz mi? Biraz şeye benzemiyor mu?
Bak tacize uğramış.
<laughs> Tacize uğramış.
Gördün mü? Tacize uğramış.
Hindistan şeyi gibi. Atakent Mahallesi ile İkitelli'yi birbirinden ayıran bir tane cadde var. İkisi de ayrı dünyalar. İnanılmaz.
Olsun, insan aynı insan. O da kahve, bu da kahve.
Burası da Gökbörü'nün bebekliğin, çocukluğundan beri tıraş olduğu berber.
Erkan abi de oradaydı ha.
Görmesin seni. <laughs> Oturtur hemen.
Akbayt nerede acaba?
Burası neresi?
Cemre sürücü kursu işte. Fi tarihinde ehliyeti buradan almış.
Allah. yirmi yıl önce aldığın ehliyeti buradan alıyorsun.
Dur yirmi yıl yoktur ya.
otuz yıldır da aynı berberde.
on beş yıl be, on beş, on beş yıl. Ben otuz beş yaşındayım.
Ha tamam. Kedi. Tamam işte otuz yıldır aynı berbere tıraş oluyorsun. Bu istikrar.
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain.
Evet, biraz botoks yapalım.
Sen de
Ya ben de güzelim ha.
yıllar sonra, yıllar sonra güzel bir fotoğrafın oldu.
Baksana. Nasıl oldu böyle?
Şunu büyüttürseydik keşke duvara asardı.
Duvara asardım.
İlk güzel fotoğraf. Kirpiklerimin kırmızı olması normal mi?
Leaving behind
Güzel oldu bence.
what I hold inside.
Kendimi beğenince ben.
If I don't ask your
Hı?
Sen motor keyfi mi yapıyorsun?
name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
Garfield. Evet. Arena Park'tayız.
Tamam, arıyorum o zaman ben.
Yuhan'ın da güzel aslında. P C.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
Kahve date'indeyiz.
She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my
Evet, şimdi biz İstanbul'dayız. Aile ziyaretine geldik. Eşimin annesinin doğum günü bugün on Kasım. Bir de arkadaşımın yanına Belçika'ya gitmeyi planlıyoruz.
Geldik ya bir saat oldu ya.
Merve'nin yanına.
Normalde de.
O yüzden vize başvurusu yapacağız. Onun koşturması halindeyiz. İşte fotoğraf çekindik, bankadan dokümanları aldık vesaire derken şimdi date'e çıktık. Date'deyiz şu an. Sigara sağlığa zararlı.
Benim boğazım dünkü stat'tan dolayı öyle
Ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave.
Yarım saate bitiyor. Sen mi götüreceksin yoksa?
But what if
Kayınvalidemin çiçekleri. Nasıl? Nasıl olmuş bacım? Yorumlara yazın. Kuşlar, beni de alın. Kuşlar.
Hadi. Bunlar neymiş dedim.
Kız bunlar ne? Kabak. Şeye benziyor biraz. Mantarın evrim geçirmiş ve e, virüsleşmiş haline. Hazır mısın?
Hazırım.
Annenin doğum günü.
Şimdi anama çiçeğini verip doğum günü kutlayacağız.
Evet, çiçeğimiz.
Bütün kardeşler adına vermiş olacağız. Ama akşam da bütün kardeşler tekrardan annemin yanında iyi ki doğdun pastası keseceğiz.
Heh. Geldik. Tamam, aç kapıyı. Anneanne çağır.
Ne yapıyorsun? Poşet yıkanmaz. At elinden poşetleri. Elinle tut ya.
Hayır.
Ne bu?
Eldiven yok ki.
Jumbo karides.
A map with no border.
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde balık ekmek var. Gökbörü şefim.
Yes.
Ne yaparsın?
Uskumru yapacağız bugün balık ekmek. Bir de jumbo karidesimiz var.
Kumrular.
Bir de jumbo karidesimiz var. Şu an onun temizliğiyle meşgulüz.
Evet.
Öbür baş.
Çalmış. Hmm. Nerede? Burada mı, burada mı, burada mı?
O Tipiti, karamela sepeti, terazi lastiğine. Şekli çıkıyor değil mi?
Var var, burada bütün sandalyeler.
Bir tabak var ya, o yüzden.
Şey ya.
Bir lokma. Önce şundan yiyelim.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız hepiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. Sen de gel.
Ayşe dur.
Mutlu yıllar.
Sen büyüdün anne.
Allah. Ana hoş geldin. Çok teşekkür ederim canım benim.
Gel hadi yürüyelim hadi. Bir, iki,
Bafra pidesi nasıl yiyilir en iyi biz biliriz.
Sipariş vereceğim.
She writes down cities on her wrist.
Siz benim cazgır prensesimi gördünüz mü?
I sip my coffee, miss my cue, anchored by my fear.
Bakın. O da sizinle tanıştı.
But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, cumayı sayma. Bugün çarşamba. Dört gündür İstanbul'dayız. Anneme geldim. Abimden giyindim. Teşekkürler. Abisi olan kızlar. Herkes işte. Bugün herkes çalışıyor. Ben de dışarı çıkmak istiyorum. Ama hava bok gibi. Yine de çıkacağım. Yarın vize başvurusu için Taksim'e geçeceğiz. Oradan da sahile inerim muhtemelen. Karaköy vesaire. Ya da Beşiktaş'a inerim. Nişantaşı'na geçip Taksim'in o Tahtakale, oradan Nişantaşı, oradan Nişantaşı'ndan yürüyerek aşağı tepetaklak Beşiktaş'a ineceğim. Evet. Evet, mantıklı. Öyle yaparım. Cuma günü sabahtan annemle Üsküdar'a kahvaltıya gideceğiz. Böyle tam konuşmalı bir vlog çekemedim. Çünkü her an bir yerdeyiz, her an bir şey oluyor. İstanbul ve aile ziyaretleri genelde böyle tempolu oluyor. Bu kadar. İstanbul kedileri. İstanbul.
Şimdi ben abimin kıyafetlerini giydim. Dışarı çıktım. Hava çok soğuktu. Ge- tekrar eve girdim. Başka şeyler giydim. Nereye gideceğimi bilmeden dışarı çıktım ve şu an Üsküdar'dayım. Simit ayran aldım. İstanbul'a gelip de deniz kenarında simit ayran yapmadan dönemezdim.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh,
Şimdi Beşiktaş'a geldim. Buradan da Kadıköy'e geçeceğim biraz dolaşıp. Boğaz turu.
Yorgunum, beni bekleme kapta.
I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist, dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler.
Siz de öğrenciyken Akveren makarnaya geliyor muydunuz? Bir tabakta beş çeşit makarna yiyor muydunuz? Kahvemizi alalım. Kadıköy'le emekli tayfa.
I may never get the chance to walk beside you.
Marmara değil bu hamsi.
Yalnız yolculuk yapacağız. şöyle.
Tamam ablacığım. İki poşet yaparım.
Evet.
Maybe next year in Madrid or on some quiet mountain
Bir fincanı beklerim,
And I'll be brave, but what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate.
Ne yapıyorsun?
And I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again.
Videolarım hakkında ne düşünüyorsunuz Filiz Hanım?
Çok güzel buluyorum. Çok iyi yani. Ben hiç beklemezdim böyle bir performans. Devamını bekliyoruz.
Peki.
İhmal etme lütfen.
İstanbul'dan sevgilerle. Hepsinin dedikodusunu bizimle.
Aynen, en son.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in air. I see her boots at the corner cafe with her notebook.